Kâh çıkarır gökyüzüne seyrederim alemi alem el alem doğursa kâh inerim yeryüzüne ağlar iki gözüm çeşme Seyreder alem beni ah, Haydar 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 haydarmış ya lan bu Sabahtan beri yanlış şarkıya girmeye çalışıyorum Sen beni niye uyarmıyorsun abisi O yüzden giremedim demek ki Abi bir sus gözünü seveyim ya Bir sus Nesimiye Sordular ki... ...yarın ile... ...hoş musun? Haydar haydam! Bak, yine giremedim ya. Yine Gire giremedim. Hoş Ay. olayım... ...olmayayım... ...oyar ben... ...kime ne?